Bizim yolumuz her zaman dümdüz olmadı. Zorluklarıydı, dönemeçleri vardı, bazen de uçurumun kenarında yürüdük. Dışarıdan bakanlar için bu yol yanlış görünmüş olabilir ama bu hikayede yanlış ve doğru sürekli yer değiştiriyor. Çünkü herkes kendi doğrusu uğruna savaşıyor. Yeni bölümde Alya ile Cihan için hayat bir kez daha sınav kağıdı gibi önlerine seriliyor. Umut ettikleri karar çıkmıyor, bekledikleri kapılar kapanıyor. Boşanmanın reddi, Bora'nın içinde çoktan biriken öfkeyi artık kontrol edilemez bir hale getiriyor. Bu saatten sonra mantık değil, intikam konuşacak gibi görünüyor. Bora, mahkeme salonundan eli boş çıktığında sadece bir şey düşünüyor, kaybettiğini geri almak. Alya'dan beklediği tepkiyi de göremeyince planlarını tek başına değil, Ecem'le birlikte yürütmeye karar veriyor. Bu ittifak masum bir ortaklık değil, doğrudan bir savaş ilanı. Hedef artık çok net. Cihan'ı oyunun dışına itmek ve Alya'yı hayatına farklı bir yoldan yeniden sokmak. Deniz üzerinden kurulacak bir planla her şey altüst edilmeye çalışılacak. Bora, eski kimliğine geri dönebilirse her şeyin değişeceğine inanıyor. Ona göre o imza düşerse, Alya hala onun eşi sayılacak. Ancak işler artık sadece bir evlilik meselesi değil. Süleyman ve Ömer Bakır dosyaları, bu karanlık planların üstüne dev bir gölge gibi düşüyor. Atılan her adım daha tehlikeli, yapılan her hamle artık iki kat riskli. Çünkü geçmiş, peşini bırakmıyor. Diğer tarafta bambaşka bir hikaye sessizce ilerliyor. Kaya ve İpek'in evliliği neredeyse kesinleşmiş gibi duruyor. Ama bu mutluluğun arkasında da söylenmemiş sözler, bastırılmış gerçekler var. Cihan'ın, Zerrin'e İpek'in hamile olduğunu ve kalbinin hala Kaya'da attığını söylemiş olması, dengeleri bir kez daha bozuyor. Zerrin için kaçış artık neredeyse imkansız. Demir'in varlığı, önüne aşılmaz duvarlar örüyor. Ama bu kez Şahin ve Cihan güçlerini birleştiriyor. Herkesin imkansız dediği bir planı mümkün kılmak için risk almaya hazırlanıyorlar. Alya ve Cihan'ın uzun zamandır hayalini kurduğu o huzur, ilk kez bu kadar yakın görünüyor. Ne kader, ne de düşmanlar bu kez onları durdurabilecek gibi geliyor. Ama tam mutlu olacakken, Bora'nın karmaşık hesapları gökyüzünü yeniden karartıyor. Zorla kazanılmak istenen bir sevdanın asla gerçek olmayacağı gerçeği, bu hikayenin kalbine bir hançer gibi saplanıyor. Bora'nın kurduğu her tuzak, aslında kendi sonunu biraz daha hızlandırıyor. Çünkü gönül savaşla değil, kalple kazanılıyor. Ve şimdi herkes aynı sorunun peşinde, bu yolda kim ayakta kalacak, kim düşecekti? Geçmişin yükü mü ağır basacak, yoksa yeni bir başlangıç mı doğacaktı? Cevaplar yaklaşıyor, ama bedeller de beraberinde geliyor. Bizim yolumuz her zaman dümdüz olmadı.